Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir ve on iki Ekim bültenini değerlendireceğiz. Yani Şampiyonlar Ligi bültenini değerlendireceğiz. Toplamda yedi müsabakaya yer vereceğim. Yine aklınıza yatan maçlar olursa cımbızlayıp kendi kombinlerinizi oluşturabilirsiniz. Bizleri Instagram adresimizden takip edebilirsiniz. Ücretsiz grubumuz var. Ücretsiz grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Videonun <coughs> açıklama bölümünde linki mevcut. Tıklayarak direkt gruplarımıza, ücretsiz grubumuza da gelebilirsiniz. E, ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bunlar bizim için çok çok önemli. Ve bir de skor sorum olacak arkadaşlar. Günün skor sorusu. Skor sorusunu da doğru tahmin eden bir kardeşimizi e, Telegram V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Dilerseniz maçlarımıza geçelim. on bir Ekim Salı günüyle başlayalım arkadaşlar. Kopenhag, Manchester City. Manchester City dokuz puanla lider durumda. Kopenhag sonuncu. Hatta bu maçta ben Manchester City'nin biraz rotasyonlu çıkacağını düşünüyorum. Genelde İngiliz takımları da böyle yapıyorlar. Hani hem lig hem Avrupa götürmek kolay olmuyor. Zorla da olsa ben Kopenhag'ın şu ana kadar golü yok ama Manchester City'ye ilk golünü atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Genelde böyle oluyor. Puan durumunda son sıradaki takım lider gol atıyor ki e, tabii bunun açıklaması bu değil. E, Manchester City rotasyonlu bir kadroyla çıkacak. Ben böyle düşünüyorum. Çok rotasyon izleyeceğimizi düşünüyorum. Yine kadroları görerek sizler karar verin. Ben Kopenhag'ın bir doksan üç gibi oranı var. Evin bir golüne gittim arkadaşlar. Dileyenler, aklına yatanlar değerlendirebilirler. Yoksa Manchester City galibiyeti veya Manchester City'nin atacağı iki gol, üç gol, bunlara çok bir oran açılmamış. Ee, tabii takdir sizin, ben biraz orana gittim. Ev sahibinin atacağı bir gole gittim. Oran bir doksan üç. Geçelim diğer mücadelemize. Celtic Leipzig mücadelesi. Ee, önceki maç e, yani özellikle Celtic iyi oynadı. İyi oynamasına rağmen farklı mağlup oldular. Özellikle maçın ilk yarısı çok güzel bir futbol izlemiştik Celtic'ten. İzleyenler bilirler. E, bu mücadelede ben Celtic'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Evinde birli sıfırlı çifte şans olarak değerlendirdim. bir kırk yedi gibi oranıyla burada Celtic'in evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Oran bir kırk yedi, birli sıfırlı çifte şans olarak değerlendirdim.
Ve geçelim skor sorumuza arkadaşlar. Skor sorumuzu dediğim gibi tahmin eden bir kardeşimizi Telegram V I P grubumuzda bir ay boyunca ağırlayacağız. Shakhtar Donetsk Real Madrid mücadelesi. Ee, bir önceki maç iki bir Real Madrid'in galibiyetiyle sona ermişti. Real Madrid'in evinde. Bu defa Real Madrid deplasmanda oynayacak. Yine bir galibiyet bekliyorum Real Madrid'den. iki sıfır gibi hatta skor beklentim. Burada iki ve bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Real Madrid'in dediğim gibi iki sıfır bandında bir galibiyet almasını bekliyorum. Buna da bir otuz beş gibi bir oran açılmış. Dileyenler değerlendirebilirler. Aynı zamanda günün skor sorusu arkadaşlar. Shakhtar Donetsk Real Madrid mücadelesi. Ve on bir Ekim'in son maçına geçiyoruz. Paris Saint-Germain Benfica. Ya burada Paris'i durdursa durdursa sadece Benfica durdurur diyorum. Ki geçenler arkadaşlarla konuşuyorduk. <clears throat> Benfica'yı lig başından beri anlatıyorum. Ligdeki maçlarını takip ediyoruz. Avrupa'da maçlarını, tahminlerini paylaşıyoruz. Ya ben Benfica'yı gerçekten çok beğeniyorum. Yani burada Paris Saint-Germain'e çelme dahi taksalar ben şaşırmam. Tabii Paris Saint-Germain evinde müthiş bir kadrosu var. Ee, yani kimse e, karşısına almak istemez ama ben burada sıfır iki çifte şans diyorum arkadaşlar. Benfica'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta aklımdaki skor bir bir gibi bir skor var aklımda. Ee, sıfır iki çifte şansı açılan oran iki otuz dokuz. Muhteşem bir oran açılmış. Burada Benfica kaybetmez diyorum. Dileyenler değerlendirebilirler. Arkadaşlar geçelim on iki Ekim Çarşamba günü mücadelelerine. Burada videoyu durdurup bir beğeni atarsak sevinirim arkadaşlar. Atletico Madrid Kulüp Brugge mücadelesiyle devam ediyoruz. Atletico Madrid'den ilk yarı ben gol bekliyorum Kulüp Brugge'e karşı. Kulüp Brugge yani aşılmaz armada oldu. Nasıl olduysa <laughs> önüne geleni yeniyor. Atletico Madrid'in ilk yarı hızlı başlayacağını düşünüyorum. Burada puan almak istiyorsa ilk yarıda ilk golü bulmak zorundalar. Ben ilk yarıdan ev sahibinden gol bekliyorum. bir kırk yedi gibi bir oran açılmış. Dileyenler yine değerlendirebilirler. Geçelim on iki Ekim gününden ikinci maçımıza. Rangers evinde Liverpool'u ağırlıyor değerli dostlar. Ee, <laughs> Rangers son sırada yer alıyor. Aslında kaybedecek çok da bir şeyleri yok. Ee, kazanmak için tabii daha çok ileriye çıkacak Rangers. Ee, puan almak isteyecek evinde ki Liverpool'un açık alanda nasıl oynadığını daha önceki programlarda da çok kez anlattık. Açık alanda oynayan veya ileride e, kuran, oyunu ileride kuran takımlara gol yağdırdığından da bahsettik. Burada gollü bir Liverpool maçı izleyeceğimizi düşünüyorum. iki ve iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. bir elli yedi oranıyla dediğim gibi Rangers biraz önde basmak isteyecektir. Liverpool'da cezayı kesecektir diyorum. iki ve iki buçuk gol üstü bir elli yedi oranıyla. Ve son maçım arkadaşlar.
on iki Ekim Çarşamba günü son maçı Barcelona Inter mücadelesi. E, son maç İtalya'da Inter'in evinde bir sıfır Inter'in e, galibiyetiyle sonuçlanmıştı. E, bu defa daha zevkli bir maç olacağını, hatta daha gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. E, burada iki buçuk gol üstüne gittim. E, hadi taraf bahsine gitseydim Barcelona galibiyetine giderdim. Soranlar da oluyor. Mesela ben iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. bir kırk gibi bir oranı var. Dileyenler bir ve iki buçuk gol üstü de alabilirler. Ha, burada biraz riskli buldum e, taraf bahsini. Inter'in son oynadığı performansından dolayı. Yoksa ben de burada Barcelona'nın evinde iki üç gol bekliyorum Barcelona'dan. Ama ortaya iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. bir kırk oranıyla. Hatta skor beklentimi de söyleyeyim ya, burada not almışım. üç bir gibi bir Barcelona'da galibiyeti de izleyebiliriz. Hani ne bileyim böyle sistem kuponu falan yapıyorsanız üç bir skoru da dilerseniz ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, on bir ve on iki Ekim bültenini, Şampiyonlar Ligi bültenini değerlendirdik. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı da beğenerek bizlere destek olursanız sevinirim. Herkese bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.